Carefully.
Dikkatlice.
Safe.
Güvenli, emniyetli.
Strategy.
Strateji.
Kid.
Çocuk.
Surprise.
Sürpriz.
Company.
Şirket.
Federal.
Federal.
Quality.
Kalite.
Drug.
İlaç, uyuşturucu, uyuşturmak.
Finger.
Parmak.
Organ.
Organ.
Button.
Buton.
Inch.
İnç.
Rubber.
Silgi.
Technology.
Teknoloji.
Able.
Yapabilmek.
Application.
Uygulama, başvuru.
Handsome.
Yakışıklı.
Detective.
Dedektif.
Audience.
Seyirci, izleyici, kitle.
Avoid.
Önlemek.
Protect.
Korumak.
Decoration.
Dekorasyon.
Researcher.
Araştırmacı.
Fall down.
Yere düşmek.
Accept.
Kabul etmek.
Great.
Harika.
Search.
Arama.
Quantity.
Miktar.
Democracy.
Demokrasi.
Researcher.
Araştırmacı.
Safe.
Güvenli, emniyetli.
Able.
Yapabilmek.
Rubber.
Silgi.
Company.
Şirket.
Finger.
Parmak.
Federal.
Federal.
Great.
Harika.
Quantity.
Miktar.
Organ.
Organ.
Technology.
Teknoloji.
Strategy.
Strateji.
Handsome.
Yakışıklı.
Application.
Uygulama, başvuru.
Quality.
Kalite.
Search.
Arama.
Surprise.
Sürpriz.
Audience.
Seyirci, izleyici, kitle.
Button.
Buton.
Detective.
Dedektif.
Accept.
Kabul etmek.
Inch.
İnç.
Protect.
Korumak.
Kid.
Çocuk.
Decoration.
Dekorasyon.
Drug.
İlaç, uyuşturucu, uyuşturmak.
Fall down.
Yere düşmek.
Carefully.
Dikkatlice.
Democracy.
Demokrasi.
Avoid.
Önlemek.
Search.
Arama.
Button.
Buton.
Carefully.
Dikkatlice.
Handsome.
Yakışıklı.
Fall down.
Yere düşmek.
Finger.
Parmak.
Technology.
Teknoloji.
Strategy.
Strateji.
Accept.
Kabul etmek.
Great.
Harika.
Quality.
Kalite.
Quantity.
Miktar.
Safe.
Güvenli, emniyetli.
Drug.
İlaç, uyuşturucu, uyuşturmak.
Decoration.
Dekorasyon.
Democracy.
Demokrasi.
Researcher.
Araştırmacı.
Federal.
Federal.
Rubber.
Silgi.
Organ.
Organ.
Surprise.
Sürpriz.
Avoid.
Önlemek.
Able.
Yapabilmek.
Kid.
Çocuk.
Detective.
Dedektif.
Application.
Uygulama, başvuru.
Company.
Şirket.
Protect.
Korumak.
Inch.
İnç.
Audience.
Seyirci, izleyici, kitle. Arama.
Search.
Buton.
Button.
Dikkatlice.
Carefully.
Yakışıklı.
Handsome.
Yere düşmek.
Fall down.
Parmak.
Finger.
Teknoloji.
Technology.
Strateji.
Strategy.
Kabul etmek.
Accept.
Harika.
Great.
Kalite.
Quality.
Miktar.
Quantity.
Güvenli, emniyetli.
Safe.
İlaç, uyuşturucu, uyuşturmak.
Drug.
Dekorasyon.
Decoration.
Demokrasi.
Democracy.
Araştırmacı.
Researcher.
Federal.
Federal.
Silgi.
Rubber.
Organ.
Organ.
Sürpriz.
Surprise.
Önlemek.
Avoid.
Yapabilmek.
Able.
Çocuk.
Kid.
Dedektif.
Detective.
Uygulama, başvuru.
Application.
Şirket.
Company.
Korumak.
Protect.
İnç.
Inch.
Seyirci, izleyici, kitle.
Audience.
Yapabilmek.
Able.
Çocuk.
Kid.
Korumak.
Protect.
Sürpriz.
Surprise.
Demokrasi.
Democracy.
Federal.
Federal.
Kabul etmek.
Accept.
Dekorasyon.
Decoration.
İnç.
Inch.
Şirket.
Company.
Önlemek.
Avoid.
Uygulama, başvuru.
Application.
Teknoloji.
Technology.
Dikkatlice.
Carefully.
Miktar.
Quantity.
Strateji.
Strategy.
Araştırmacı.
Researcher.
Silgi.
Rubber.
Yakışıklı.
Handsome.
Seyirci, izleyici, kitle.
Audience.
Kalite.
Quality.
Parmak.
Finger.
Harika.
Great.
Dedektif.
Detective.
Güvenli, emniyetli.
Safe.
Buton.
Button.
İlaç, uyuşturucu, uyuşturmak.
Drug.
Arama.
Search.
Yere düşmek.
Fall down.
Organ.
Organ.
Korumak.
Protect.
Teknoloji.
Technology.
Strateji.
Strategy.
Kabul etmek.
Accept.
Federal.
Federal.
Önlemek.
Avoid.
Sürpriz.
Surprise.
Harika.
Great.
Dedektif.
Detective.
Seyirci, izleyici, kitle.
Audience.
Şirket.
Company.
Yere düşmek.
Fall down.
Dikkatlice.
Carefully.
Organ.
Organ.
Arama.
Search.
Buton.
Button.
Yakışıklı.
Handsome.
Uygulama, başvuru.
Application.
Silgi.
Rubber.
İlaç, uyuşturucu, uyuşturmak.
Drug.
Miktar.
Quantity.
Dekorasyon.
Decoration.
Kalite.
Quality.
Çocuk.
Kid.
Yapabilmek.
Able.
İnç.
Inch.
Parmak.
Finger.
Demokrasi.
Democracy.
Güvenli, emniyetli.
Safe.
Araştırmacı.
Researcher.